Çok çizgidesin.
Alsana önüne.
Evet, evet.
Sağ bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Ali geldi.
Selçuk geri, Selçuk geri, arka.
Vurdun ya, vurdun. Bravo.
Bravo. Taha. Bravo Taha.
Yapma be.
Devam, devam.
Bravo.
Bravo Güven. Öyle iki forvet oynayamayız maçta.
Bir, bir,
Çıkacaklar kontrollü. Bravo, bravo. Bravo.
Sağındayım.
Yorma kendini.
Abi çok rahat geçiyorsun öyle, rahat geçiyor bak.
Bravo be. Bravo Mehmet.
Abi adam bir kişideyken yığılmayalım ona. Arkalar boş kalıyor. Adam tek başına orada. Hadi daha iyi. Oraya doğru bakınca arkası bomboş.
Orta, orta. Ben de Selçuk.
Selçuk orta.
Rahat. Evet.
Mehmet haydi kovalıyoruz.
Sol, sol, sol. Sola iyi bak. Sola verecek. Koştu. Biri sola.
Oo, çok güzel şut.
Biraz hareketli oynayalım. Abi sen onun ikini gösterdin.
Koş koş.
Evet. Konuş abi. Adamları uyar. Bravo.
Beyler hadi. Beyler kaldır.
Gel gel gel.
Gel.
Gel 2-2. Biraz oradan gel.
Sarı.
Sarı kart. Sağ. Azıcık sağ. Azıcık sağ.
Orta, orta Selçuk rahat. Gel.
Mehmet var burada.
Arada yazıyor.
Tek var.
Buradayız, buradayız. Ah be.
Kale.
Yakın oyna, yakın oyna sağdakini. Gel buraya, gel buraya Emir. Bak gel geri. Mehmet savun.
Olacak, olacak. Devam beyler, devam.
Emir.
Üç, bir daha.
Ah. Olsun, olsun, olsun hadi.
Pardon. Geldi.
Hey. Bir sağ. Sağ, sağ, sağ. Buradayım, buradayım. Devam.
Can abi yorma kendini abi de geriye dönmekte sıkıntı yaşamayalım.
Haydi. Bravo. Selçuk çok iyi top. Bravo.
Bravo Selçuk.
Bravo olur benim hatam.
Arka, arka bak. Beyler.
Bravo. Aynen.
Olur olur bir şey yok haydi.
Abi demek istediğimi anladın mı? Tek kişi çıkmayayım ben. Beraber yıkılalım, beraber dönelim. Aynen.
Haydi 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 devam.
Ters. Buradayım. Evet Recep.
Bırakma bırakma.
Verdin kaçtın.
Evet bir geri. Ortaya. Sol sol sol. Arkaya al. Bravo. Bravo. Tamam tamam bravo. Recep mi gelen mi gelene. Mehmet abi burada. Kaçmasın. Arkada, arkada Mehmet abi. Sağına gel, sağına gel.
Asist var. Abi dokunmak kaldı adama. Abi bir daha.
Emre geri dön.
Emre en geri, en geri.
Recep abi sollu oyna, Recep abi sollu oyna. Sollu oyna sen.
Ama. Recep kaptırmıyoruz. Ah be Güven bırakma.
Kale kale.
Bravo bravo olur olur güzel güzel.
Bravo be! Bravo çok iyi be!
Mehmet çok iyi Mehmet.
Bak yine tek adam.
Bravo Selçuk.
Selçuk bravo. Emir iyi misin?
Ben 3 kişi arasında vurdum.
Göster. Göster.
Çevir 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 çevir. Pardon be.
Bana bak.
Bravo Emre abi.
Bravo Emre. Pardon.
Çıksanıza hey. Fatih. Bravo be.
Ali. Recep abi çıkmayın adam var.
Recep kaptırmıyoruz.
Cihat abi.
Bravo be.
Bravo.
Emre arkada.
Emre abi arkana dikkat, Emre abi geldi göbekte.
Tek bir daha bir daha. Bitir.
Çok güzel bitir. Harika.
Bravo.
Bravo. Bravo Ali. Beklende.
Kalma, kalma.
Recep sen de burası. Yardım. Koş.
Cihat abi orayla.
Mehmet geliyorum. Cihat Selçuk ortada kişiyiz. Aldım. Güven'e yaklaş.
Kapat.
Gir gir gir.
Bas bas bitir.
Ah be, bravo Güven.
İyi vurun girin lan.
Güzel güzel. Haydi Emir. Gel böyle. Gel Selçuk.
Bitir. Bitir be.
Kale kale.
Bravo be. Emre'yi
Mehmet abi.
Emre'cim yazdık Emre.
Sol, sol, Doğuş abi solla. Doğuş abi solla oyna.
Doğuş arkana geliyor.
Bak.
Cihat göbeği al.
Diğer taraf.
Bir daha Emir var.
Beyler.
Bravo. Haydi beyler, bir şey yok. Güven, bir şey yok. Devam. 3 var.
Ben adam
Gir gir yaklaş.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo.
Nasıl gol olabiliyor ki ya?
Hadi.
Beyler haydi 2 var. Emir döndük haydi.
Sana geliyorum zaten.
Biraz daha ciddi.
Harikasın.
Bravo Özkan.
Doğuş orada dikkat.
Doğuş abi göbekte aynı. Solu yine kapatmayı unutmayın.
Bravo Cihat.
Bitirdi.
Çık çık çık.
Evet, fena bu sekti. Kırmızı.
Vallahi kapat. Abi vallahi böyle ya.
Kameraya bakın işte.
Bak hayatım vallahi böyle. Abi vallahi anladın hakkını elime sokacağım ya.
Ali.
Tamam abicim ya.
Ya oyna tamam ya.
Yaptın. Buraya yaptın.
Geldi.
Çok güzel gol be.
Hadi baktık. Hadi baktık.
Yap yap yaklaş yaklaş.
Baktık.
Güvene doğru.
Bende bende.
Buradayım buradayım.
Geldi. Bravo. Gel gel.
Kal kal bak burası var.
Asist Emre.
Faulsüz. Bir daha sakin.
Gel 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 gel.
Beraber çık topa çık topa çık topa çık.
Evet, devam devam devam.
Topla gel. Devam.
Gel gel gel.
Bravo Özkan abi. Sol yat.
Yaklaş gel.
Faulsüz sakin.
Bravo sana be.
Bitti.
Bitti. Bitti.
Ama sağ ol. Devam.